Sevinç Hanım, botoks için ideal bir başlama zamanı var mıdır?
Tabii ki var aslında. Herkesin ideal başlama zamanı farklı. Tabii ki kişiden kişiye değişiyor. Ortalama 30'lu yaşlar diyelim ama genel olarak bu ideal yaşı kişi için, kişiye özel şöyle tanımlayabiliriz. Botoks insanın yüzünde durduğunda, yani hiç hareketsizken mevcut görülen aynada baktığındaki kırışıklıkları tedavi etmez. Botoks sadece mimik sırasında, yani gülümsediğinde, sinirlendiğinde, şaşırdığında cildin katlanmasıyla oluşan kırışıklıkları açmaya yarar. Ama o katlantı eğer hasta durduğunda, kişi durduğunda zaten mevcutsa artık botoks için geç kalınmış bir evre bile diyebiliriz. Yani bu botoks bunu açmaya yetmez. O zaman işte farklı dolgu uygulamaları gibi başka şeylerle de tedavi etmek gerekir. Dolayısıyla biz botoks için ideal yaşı kişi için şöyle tanımlayalım. Güldüğünde, sinirlendiğinde, kaşlarını kaldırdığında, odaklandığında eğer katlantılarla birlikte çizgiler oluşuyor ama normal durduğunda o çizgiler kayboluyorsa botoks için tam uygun zamandır. Biz belli bir yaşa kadar ne kadar gülsek, ne kadar mimik yapsak da cildimizin altındaki yapı, sağlam destek yapısı güçlü olduğu için kırışmayız. Yani bir bebeğe bakın, çok güzel gülümser ama kaz ayağı yoktur. Veya bir işte 15 yaşındaki birine bakın, sinirlenir ama kaşının ortasında katlantı çizgi oluşmaz. Belli bir zaman sonra artık mimikle birlikte katlantı oluşmaya başlıyor. Ve belli bir zaman sonra da eğer bu katlantı tekrar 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 ederse aynı yeri sürekli katlamaya bağlı olarak da artık durağan çizgiler oluşuyor. Stabil çizgiler. İşte botoks bu stabilleri etkili değil ama daha böyle 30'lu yaşlardayken katlanmayla birlikte çizgi oluştu, sonra açıldı. İşte tam o zaman etkili diyebiliriz.